Muhalefetin bir kanadı, örneğin benim Netanyahu ile adeta aynı çizgide olduğumu söyleyecek kadar grup toplantısında bir açıklama yapıyor.
Bir anlamda Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu olan Benjamin Netanyahu,
Ve o Filistin'in haritadaki yerini bilmeyecek kadar zavallıdır. Yani utanmadan, sıkılmadan kalkıp beni Netanyahu ile aynı kefeye koyacak kadar ahlaksızlaşan bizde siyasetçi var. Bir kadın olması hasebiyle daha ileri gidecek değilim.
bir anlamda Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu olan Benjamin Netanyahu siyasi rakiplerini baltalamak ve bu şekilde koltuğunu koruyabilmek için gözünü kırpmadan sivillerin ve çocukların hayatlarına kastetmekten geri durmadı.
Davos'ta söyledim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda söyledim. Sen bunu söyleyemezsin. Bu senin ne haddinedir ne de sana böyle bir fırsatı kimse vermez. Hanımefendi önce bunu bir öğren. Ne yapmışız? Bunu bir öğren. Ama bilmez.